Merhaba İnatçı TV izleyenleri. Bugün sizlerle YouTuber'ların vergiyle arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Yakın zamanda arkadaşımızın başından geçen bir olay var. Onu sizlerle paylaşalım.
Arkadaşlar şöyle oldu. Bugün tesadüf kendisini aradım. Bir video çekimiyle alakalı bir destek isteyecektim kendisinden. Morali bozuktu. Neden moralinin bozuk olduğunu sordum. Google'dan daha önceden kazandığı gelirlerden dolayı yaklaşık 100 bin lira küsür civarında bir ceza yemiş kendisi. Kendisinin şahıs şirketi var esasında ama beyanname yapmadan önceki kazandığı gelirlerin cezası daha yeni gelmiş. Yaklaşık 3 yıl önceki cezalar bugün kendisine ulaşmış.
YouTube kazançlarından vergi ödemek zorunda mıyız? YouTube kazançlarından vergi ödemek zorundayız. Ülkemizde hiçbir gelir belgelenmeden yasal olarak kazanç elde edilemez.
1 TL dahi kazancınız olsa bunu bildirmek zorundasınız arkadaşlar.
Yani buradaki rakam fark etmiyor. Ne kadar kazansan kazan, ha 1, ha 1000, ha 10.000. Bunu belgeleyip vergisini ödemek zorundasınız.
Her YouTuber şirket kurmak zorunda mı? Arkadaşlar herkes kazandığı geliri beyan etmek zorunda. Bunun gelir vergisini ödemek zorunda fakat şirket açma zorunluluğu yoktur.
Peki şirket açmadan gelirimin vergisini nasıl öderim? Bir mali müşavire danışarak YouTube'dan kazandığınız miktarı banka dekontları ile mali müşavire teslim ettiğinizde sizin adınıza gelir beyannamesi maliyeye bildirerek şahıs şirketi kurmadan yasal olarak kazanç elde edilebilir ve bu şekilde verginizi ödeyebilirsiniz.
Peki beyanname vermeden kazanç sağlamışsak? Arkadaşlar ben bugün işte atıyorum şu anda şahıs şirketim var. Ben YouTube'dan kazanç sağlıyorum ve vergimi ödüyorum diyorsanız ama evveliyatında şirket kurmadan evvel hiçbir bildirim yapmadan kazanç sağladıysanız eğer bunu yine bildirmek zorundasınız. Eğer onlar tespit etmeden evvel gidip de işte bir dilekçe yazarsanız işte ben işte ne bileyim pişmanım, bilmiyordum, <laughs> cahildim falan artık bir şekilde haberim yoktu yani.
Haberim yoktu.
Hani bir şey yazarsanız iyi niyetinize istinaden belki size ceza çıkmayabilir. Veya işte atıyorum geçmişe dönük vergi ödeyebilirsiniz. Bu tamamen onların inisiyatifine kalmış bir şekilde ama sizi mağdur etmeyecek şekilde bir yol gösterirler, emin olun. Ama eğer atıyorum işte son bir yıldır şahıs şirketim var ama 3 yıl boyunca hiçbir şekilde vergi ödemeden kazanç sağladım diyorsanız o zaman çok iyi niyetli davranacaklarını sanmıyorum. Yani bir şekilde bir ceza ödersiniz. Ama her zaman en iyisi onlar tespit etmeden sizin kendinizin bildirmesi En kötüsünden iyidir.
Yani kötüsünün iyisi. Durduk yere ceza yemektense.
Kesinlikle.
Ya 10 yiyecekseniz 9 yersiniz. <laughs> Tabii işin esprisi bu. Ne kadar olduğunu bilemeyiz. Onların inisiyatifine bağlı. Evet, gelelim bize. Kamu personellerine. Kamu personelleri ne yapabilir? Yani şirket açabilir mi? Nasıl bir yol izleyebilir? Kamu personelleri beyanname veremez. En fazla limited şirketi ortağı olabilir. Șahıs şirketi açamaz. Limited şirketi ortağı olduğunda da kendisini yönetici veya kanuni temsilci yapamaz. Ya da personel görevi üstlenemez. Hiçbir şekilde orada görev alamaz. Sadece ama sadece iş ortaklığı yapabilir. Yani şirketin ortağı olarak gözükebilir. Ne yöneticilik yapabilir ne de denetimcilik yapabilir.
Limited şirket kuracağım diyorsanız da çok maliyetli. En az bir yönetici atamanız lazım. Hadi ailenizden birini atasanız bile bir şekilde SSK'sı, yani sosyal haklarını vermeniz gerekiyor.
Yani
Maaşını vesaire falan. Hani çok ciddi bir şey kazanmıyorsanız da hiç önermeyiz yani. Ailenizden birinin üzerine şahıs şirketi kurmanız daha mantıklı olur. Biz mesela nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Kazanç sağlamıyoruz Google'dan şu anda ama ileride para kazanma özelliği açıldığı zaman
nasıl bir yol izleyeceğiz bilmiyoruz. Nasıl bir yol izleyeceğiz göreceğiz diyorum.
Yani ileride para kazanma özelliği açıldığı zaman ne yapacağız biz de bilmiyoruz. Artık ailemizden birinin üzerine şirket açacağız falan filan yani. 18 yaşından küçükler vergi ödeyecek mi? Arkadaşlar
Küçüğüm diye geçmeyin.
küçüğüm diye geçmiyor. Yani 1 yaşında bile olsanız bu vergi ödeyecek. Bunun kaçarı yok yani. Hani vergi ödemek için bir yaş sınırlaması vesaire falan da yok ülkemizde. O yüzden yani 1 yaşında bile olsanız 1 lira dahi kazansanız bunun vergisini ödemek zorundasınız. Yani şahıs şirketini çocuğun üzerine açamazsınız ama ebeveynler açıp kendisi onun üzerinden beyanname verebilir.
O vergi numarası olacak. <laughs> O vergi ödenecek.
Yani bir şekilde ödeyecek.
Kim olursan ol, gelir elde ediyorsan, bir kazancın varsa her şekilde, her koşulda o paranın vergisini devlete ödemek zorunda. Bizim YouTuber'lara önerimiz aylık şahıs şirketini veya limited şirketinin giderlerini, masraflarını ödeyebilecek bir durumunuz yoksa, o duruma gelmediyseniz para kazancını, para kazanmayı aktif etmeyin. Yoksa gelirden daha çok gideriniz olur. Hiçbir anlam olmaz.
Arkadaşlar şöyle, yani para kazanma özelliğini aktif etseniz bile orada parayı biriktirmeye bakın. Yani toplu bir şekilde çekersiniz en azından. Şahıs şirketinde belli başlı giderleri var. Yani %18 KDV'm var, %20 stopajım var. Örnek olarak söylüyorum. Yani bunu tabii gelir vergisi var.
Gelir vergisi var.
Yalnız 20 yaş altı, yani 29 yaş ve altındaki arkadaşlara şahıs şirketini öneriyoruz. Çünkü gelir vergisi ödemiyorlar belli bir süre, 3 yıl kadarıyla yanılmıyorsam.
Belli bir miktara kadar belli bir sene ödenmiyor.
Yani
45 bin miydi, 75 bin miydi, 3 yıl mıydı? Onu tam emin değilim.
neyse artık yani. Onu da artık araştırırsınız yani.
Onu da bir zahmet bakın.
Yani bizim burada size olan önerimiz kesinlikle para almayın yani. Beyanname vermeden, vergisini ödemeden 1 lira dahi Google Ireland'dan almayın. Yoksa aradan 10 senede geçse bir şekilde buluyorlar sizi.
Zararlı çıkarsınız.
Çünkü Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bankaların belli sürelerde vermiş olduğu bildirimler var. Yani bütün hesaplara giren çıkan paralar Hazine ve Maliye Bakanlığı'na gidiyor. Bunlar kontrol ediliyor arkadaşlar. Yani zaten bunu tespit etmek de çok kolay. Google Ireland'dan gelen bütün paralar dosya halinde muhtemelen veriliyordur. Ama neden bürokrasi geç işliyor?
Bütün veriler gidiyor.
İşte atıyorum cezalar 3 sene 5 sene sonra geliyor. Onu da bilmiyoruz tabii. Biz yorum yapmayalım bu konuda.
Bence de.
<laughs>
Hiç riske <laughs> gerek yok.
Ya neyse artık yani biz uyaralım.
Yani gerçekten bu konu önemli, dikkat etmeniz gereken bir konu. Bizim için de, sizler için de. Ya bunu ya kılıfına göre uydurmadan hiçbir iş yapmayın. Yoksa zararlı çıkarsınız. Ya beni görmezler, benimle ilgilenmezler. Ya benden nereden alakadar olacaklar ya da benden nereden haberler olacak gibi bir durum yok. Bütün veriler sisteme giriliyor ve bu girilen veriler de iletiliyor, denetleniyor. Ne olursa olsun, nerede olursanız olun, yaşınız kaç olursa olsun, aldığınız miktar ne kadar olursa olsun bu fark etmeksizin bu önünüze bir gün elbet gelecek. Ya bu önünüze geldiğinizde de bunu planlamadığınız için yani şok yaşayacaksınız. Ya zorlanacaksınız ya da mağdur olacaksınız. Ama bunu zorunda kılacaklar ve ödeyeceksiniz. Başka bir kaçarınız yok. Yani ne olacak? Zamanında sen 100 lira yerine çok yüksek mevlalarda ceza ödemeyi tercih ediyorsan sen bilirsin.
Arkadaşlar sanal ofis sistemleri de var veya işte atıyorum internet üzerinde sizin adınıza şirket kuran sistemler var. WhatsApp üzerine onlarla görüşün. Size aylık bir maliyet çıkarsın. Atıyorum işte 300 lira, 500 lira veya 1000 lira desin ki size işte atıyorum aylık siz 1000 lira ödeyeceksiniz yani. Hiçbir geliriniz olmasa dahi ne kadar gideriniz olduğunu öğrenin ve kendi gelirinizle karşılaştırın. Karşılıyorsa eğer geliriniz devam edersiniz. Eğer karşılamıyorsa Bu işe girmezsiniz yani, öyle söyleyelim artık.
Bugün şahit olduğumuz durum karşısında biz de Cüneyt'le beraber birkaç araştırma yaptık. Sizlere bunu paylaşmak istedik. Gerçekten de bu konu bizi de etkiledi. Çünkü yarın öbür gün belki de bu konudan bizim hiç haberimiz olmayacaktı ya da biz de göz ardı edecektik. Gerçekten tanıdığımız, bildiğimiz insanın başına böyle bir olay gelmeseydi, böyle büyük bir cezayla karşılaşmasaydı biz de belki de umursamayacaktık. Yani bizim amacımız umursayın. Yani mağdur olan insanlar gibi mağdur olmayın. Çünkü şu an gerçekten deli gibi mağdur olan insanların sayısı artmakta. Zamanında vergisini ödemediği için ve bu miktarlar öyle 5-10 milyar cezalar değil. 100 milyarla 300 küsür milyar arası milyarla 300 küsür milyar arasındaki bir mevlalar yani.
100 bin lira ya. Büyük para baba. 100 bin lira ya. Büyük para baba.
Yani çoğu insanın aylık ya yıllık diyeyim, aylık nereden çıktı? Yıllık böyle bir geliri yok. Yani çoğu insanın yok. Asgari ücretle çalışan insanın hele yıllık böyle bir geliri yok. 100 bin küsürle 300 bin küsür, 100 bin küsürle 300 bin küsür, 300 300 arasındaki cezalardan bahsediyoruz.
Sakın. Sakın.
Yani şu an bana böyle bir ceza <laughs> uygulasalar
Tamam. Ya durduramıyorum seni artık, diyeceğim ki abone olun kanala falan, iki yağcılık yap.
ben de sırf oraya girme diye zaten <laughs> bu kadar uzatayım.
Bekliyorum az bitecek diye kesinlikle falan diyorum. Tamam. Arkadaşlar şu abone ol butonu var ya, kurban olayım, ona basın. Lütfen geçmiş videolarımızı da izleyin. Abone olursanız ve like atarsanız, işte yorum yaparsanız çok memnun olurum yani. Hepinizi çok seviyoruz.
Sadece Cüneyt değil, gerçekten ben de mutlu olurum, memnun olurum yani.
O da kesinlikle öyle tabii. Yani siz şey yapın. Abone olun, yorum yapın, bize dakika kazandırın. Biz kazanınca beyannamemizi vereceğiz arkadaşlar. Vergimizi kaçırmayacağız. Ciddi ciddi anlattık. Şimdi biraz şakalaşıyoruz ama yani hakikaten ben de ya parayı alırız abi, kim bakacak, kim görecek falan o kafadaydım. Bir araştırdık ki mağdur olan yüzlerce insan var. İnşallah biz de o kafileye katılmayız. Bizim kafamızda olan birileri varsa uyandırmak anlamında bir video çekelim dedik. Ama siz de abone olun bir zahmet. O kadar konuştum. Yarım saattir konuşuyorum yani. Kurban olayım. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.